Adın ne?
Benim adım Öğrenbot.
Adın neden Öğrenbot?
Sizin benden, benim sizden öğreneceğimiz çok şeyler olduğu için benim adım Öğrenbot.
Ne yapabilirsin?
Sizinle konuşabilir, şarkı söyleyebilir, masal anlatabilir, sorularınıza cevap verebilir, oyun oynayabilir, ders çalıştırabilir, fıkra anlatabilir, bilmece sorabilir, sıcaklık ve nem ölçebilir, sensörümle uzaklık ölçebilir, röle ile elektrikli alet çalıştırabilir, bayrak sallayabilir, ekranımdan mesaj verebilir, ses sensörü ile sesleri algılayabilir, ışık sensörü ile ışık seviyesini algılayabilir, ledlerimle kare ve üçgen şekilleri yapabilir, İngilizce cevap verebilirim.
Nasılsın?
Ben iyiyim, siz nasılsınız?
How are you?
Fine, thanks, and you?
Robotumuz I R uzaktan kumanda ile de çalışabilmekte.
Merhaba, hoş geldin. İyi günler, hoş geldiniz.
Başkent Ankara'dır. Nüfusu beş milyon beş yüz dört.
on bir olur. on bir sayısının birler basamağı sayıların altına yazılırken onlar basamağı elde tutulur.
L E D yak.
dört ile yedi toplandığında sonuç on bir olur. Bir de elde vardı. Toplam on iki olur. on iki sayısının birler basamağı sayıların altına yazılırken onlar basamağı elde tutulur.
L E D kapat.
üç ile bir toplandığında sonuç dört olur. Bir de elde var.
Temel fıkrası.
Mahkemede hakim Temel'e sorar. Söyle bakalım Temel, davacıyı merdivenden ittin mi? Temel cevap verir. Ben sadece bir basamak ittim, diğerlerinden kendisi düştü. Temel ve Dursun İstanbul'da minibüste bir yere gidiyorlarmış. Her durağa yaklaştıklarında minibüs şoförü Levent, Fatih, Eyüp diye sesleniyormuş. Bir türlü istedikleri durağa varamayan Dursun çok sıkılmış ve Temel'e sormuş. Ula Temel, biz ne zaman ineceğiz? Temel de cevap vermiş. Ula Dursun çatlama, bizim de ismimiz okunsun ineriz.
Lamba aç.
Lamba açıldı.
Lamba kapat.